Bizim bildiğimiz kadarıyla yoktu müdürüm.
Millet başına taş düşse Adem adam biliyor. Bence kolpadır.
Ama adam şişi takarken ağanın selamı var demiş.
Rami'nin ayağına basmadığı adam kalmadı. Birileri yapıp Adem'e yıkmaya çalışıyordur.
Konuştuğumuz gibi başlayın. Çıkın sahaya, araştırın şunu.
Anlaşıldı müdürüm.
Sude sen kal. Senin de yeni görevin barmaidlik olacak. Mekanı Cemil'den öğren. Çok dikkatli ol. Rami resimden çıktı ama bize Adem Aydemir lazım.
Anlaşıldı müdürüm.
Gözünü kulağını dört aç. Etrafta ne konuşuluyor, ne oluyor her şeyden haberin olsun.
Siz merak etmeyin. Ne zaman başlıyorum?
Hemen bu gece.
Yeni görev mi?
Onu söylemiyoruz maalesef. Gizli.
Hadi ya. Ee, nerede kalıyorsun? Ev buldun mu?
Bir arkadaşım yurt dışına çalışmaya gitti. Sağ olsun evini bana bıraktı.
İyi bari. Tedaviye devam ediyor musun?
Samimi bir şekilde sorsan cevap veririm de. O kadar belli ki laf olsun diye sordun.
Tamam. Verme Sude.
Ne?
İstemiyorsan verme cevap. Sorun yok.
Emin misin?
Evet, eminim. Cevap falan istemiyorum. Yani canın ne istiyorsa onu yapabilirsin. Yeter ki dikkat et.
Bakıcım değilsin Barış. Bir zamanlar kocamdın. O da bir zamanlar.
Ah, Allah bir daha düşürmesin. Hadi eyvallah. Merve! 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 Ben senin arkana sürekli bağıracak mıyım böyle? Duymuyor musun?
Duymadım.
Hayırdır? Ne bu hal?
Yok bir şey.
Yüzünü öyle söylemiyor ama.
Sonra konuşuruz.
Bir dakika, bir dakika. Sude ile konuştuğumuzu gördün. Yine kurdun kafanda değil mi?
Ben mi kafamda kuruyorum?
Evet yani gelip bana sormak yerine, konuşmak yerine surat asıyorsun.
Ne sorayım artık Barış? Aynı mevzunun etrafında dönüp duruyoruz. Sıkıldım.
Peki, sen bilirsin. Ben Sude ile hiç oralarda değilim ama sen bilirsin.
Barış, Barış, Barış dursana. Yemek yiyelim.
<laughs> Ne?
Ben yapacağım.
Vallahi peki ama ben öyle her şeyi yemem.
Ben yaparsam yersin.
Tamam yerim.
Hadi gel.
Canım, şu sizin meşhur kokteylden yapar mısın?
Tabii.
Kız gecesi.
Selam.
Selam.
Selam. Pelincim ne haber?
İyi canım. Ayşe nerede?
O hasta bugün canım.
Aa, eğlenceyi kaçırdı desene. Ben yine geleceğim yanınıza.
Görüşürüz.
Ya boş ver
Berke,
Evet.
oğlum ya. Ne alakası var?
nerelerdesin sen ya?
Avrupa tatili yaptım geldim canım ya.
Vay be, zengin adamın nerede başka oluyor. Hesaplar bugün Berke'den.
Oo içiyoruz o zaman beyler. Kesin bize bir şey kitleyecek ya burayı ısmarladığına göre.
Olmaz başka türlüsü zaten.
Dikkat et. Polis sıkı kontrol yapıyor bu ara.
Merak etme tatlım, benim sevgilim de polis. Selam.
Bak sen, yalan söylemiyormuş. Kim bu polis?